Selamlar herkese, ben Kerem Söz Konusu Sanat'tan. Bugün Batu Akdeniz'den Travma adlı parçayı detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Bu videonun çekimine geçmeden önce tam 5576 aboneye ulaştık arkadaşlar. Kanalımızı destekleyen, bu ailenin bir parçası olan herkese çok teşekkür ederiz. Bu parçanın altyapı dosyası bu haftadan itibaren erişim açılacak. Katıl üyeleri ilgili dosyaları sitemizde indirip çalışmalarını yapabilirler. Eğer bu videonun size bir şey kattığını düşünüyorsanız videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Biliyorsunuz ki bu bize desteğinizi göstermenin en güzel yollarından birisi. Lafı çok fazla uzatmak istemiyorum. Introyu sizlere bir kere çalacağım. Şu şekilde duyuluyor. Parçanın introsu bu şekilde. Yukarıdaki tablardan takip edebilirsiniz. Akor yürüyüşümüz şöyle. Sol'dan başlıyorum. Ardından si bemol, mi bemol, sonra do. Buraya kadar yaptıklarımı bir tur daha çalacağım. Sadece sondaki do'yu eksik çalıp yukarıda bir hammer-on yürüyüş ekleyeceğiz. İki kez arka arkaya do'ya kadar bir yavaş çalalım. Şöyle duyulması gerekli. İkinci tur. Do'yu bir kere çaldım, ardından 1 2 3 1 2 3 şeklinde buradaki partı bitiriyoruz. Şimdi eğer isterseniz buradaki partın arkasına vokalle yapılan melodiyi de ekleyebilirsiniz. Orası da şöyle duyuluyor. Şimdi geldik vokal partına. Vokal partında arkada aslında bas gitar yürüyor ancak burada elektroyu da susturarak ekleyebilirsiniz. Buradaki partı bir kere nakarata bağladığımız aşamaya kadar çalmak istiyorum. Şu şekilde duyuluyor. Ardından parçanın nakaratına geçeceğiz. Şimdi buradaki parta bakalım. Sol power chord'dan başlıyorum. İlk aşamada 12 tane aslında sol power chord'la ilerliyorum. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, son 2, 3, 4 yaptıktan sonra 2 mi bemol, 2 tane re. Birleştirelim. Buraya kadar yaptığım yürüyüş iki kez arka arkaya çalınıyor.
İkinci tur. Ardından sol power chord'a geliyorum. Vurup 4 sayıyorum. 2, 3, 4, si bemol. 2, 3, 4. Ardından do. 2, 3, 4. Mi bemol 1, 2, re 1, 2. 1, 2, 1, 2. Birleştirirsek 2, 3, 4. 2, 3, 4. 2, 3, 4. 1, 2, 1, 2. Ardından ikinci turu tekrar soldan başlıyor. 2, 3, 4. 2, 3, 4. 2, 3, 4. Do'da 1, 2, 3, 4 saydım. Ardından 1, 2, 3, 4 olarak ekliyorum. Yani ikinci turda Do'yu şöyle çalıyorum. 2, 3, 4. İlkini vurdum. İkincisi vurdum. 1, 2, La boş. 1, en üst 3 sol, 1. Buraya kadar iki kalıbı bu. Direkt soldan başlayan akor yürüyüşünü çaldığımızda şöyle duyuluyor. Şimdi geldik parçanın nakaratına. Nakarat kısmında arka arkaya 4 kere aynı yürüyüş yapılıyor. Dördüncü kalıbın sadece sonunu değiştirmemiz gerekecek. Buradaki akor yürüyüşünü sizlere bir kere çalmak istiyorum. Ardından zaten solonun arkasına dönen akor grubuna ve minik soloya bakacağız. Buradaki part şöyle duyuluyor. Bu kısımda çaldıktan sonra parça tekrardan başlangıca geri dönecek. Soloya kadar hiçbir değişiklik olmadan aynı sırayla çalmanız gerekiyor. Buradaki akor yürüyüşüne bakalım. Sol'dan başlıyoruz. Her birini 4 kez çalıyorum. Sol, si bemol, mi bemol, do. Her biri 4 kez. Bu yürüyüşü tam 3 kez arka arka yapıyorum. İkincisi, üçüncüsü, dördüncüsü şu. Yine soldan girdim. Yaptıktan sonra do'yu çalıyorum. Ardından 1 2 3 1 2 3 hammer-on geçişi ekliyorum. Şimdi geldik solonun arkasındaki akor yürüyüşüne. Burayı bir kere çalmak istiyorum. Ardından lead gitara bakacağız zaten. Buradaki part şöyle duyuluyor.
Solonun arkasında çalmamız gereken yürüyüş bu. Tablardan takip edebilirsiniz. Sıralama şu şekilde ilerliyor. Mi bemol power chord'dayım, 8 tane vurarak giriyorum. Do'ya atladım 8 tane. Ardından şunu ekliyorum. 3, 3, 5, 5, 6, 6, 8, 8. Sonrasında 11 yani mi bemolden geriye şöyle dönüyorum. 11, 10, 8, 6, 5, 3, 10, 8. Ardından tekrar 3. Birleştirin. Pardon. Şeklinde buradaki yürüyüşü sonlandırıyoruz. Şimdi geldik parçanın solosuna. Soloyu sizlere bir kere çalmak istiyorum. Ardından ifade edeceğim. Solomuz şu şekilde duyuluyor. Parçanın solosu da bu şekilde. Tablardan takip edebilirsiniz. Geriye doğru slide'de bir yürüyüş içeriyor. İlk önce 18'den 10'a geliyorum. Ardından 17'ye gelip 10'a geleceğim. 15'e gelip 10'a geleceğim. Son olarak 11-10. Buradaki kalıp iki kez arka arkaya çalınıyor. Tekrar 10. Sonra tekrar başa döndüm. Yani iki kez arka arkaya aslında çalalım daha iyi olacak. Melodi kulağınıza daha iyi yerleşir. Yaptıktan sonra en alt 15 sol notasına geliyorum ve 4 kez şunu çalıyorum. 3. Son olarak ise geriye doğru yaptığımız bir power chord yürüyüşü vardı. Burada aslında bunu tek tel ve yani Si ve sol tellerinde melodi olarak çalacağım. Pardon. Şeklinde bitirmem gerekiyor. Bastığım yerler Si teli 16, 15, 13. Bir üst tel sol teli 15, 14, 12, Si teli 15, 13, sol 12. Şeklinde solo bitiyor.
Benim bu keyifli parça hakkında sizlere aktarabileceklerim bu kadar. Aklınıza takılan, merak ettiğiniz konuları yorumlardan bize iletebilirsiniz. Ayrıca da bu içeriğin size bir şey kattığını düşünüyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki derste görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.